Ebu Hureyre radıyallahu anh tarafından rivayet edilen bir hadis-i şerifte Efendimiz şöyle buyurdular. La tusemmul inebe el kerm. Üzüme kerm demeyin. Fe innel kermel müslim, <clears throat> kerm müslimdir. <clears throat> Yani Müslüman zaten iman sahibi olduğundan dolayı, Müslümanın kalbinde nur olduğundan dolayı, hidayet olduğundan dolayı, Allahu Teala Zülcelal Hazretlerine bir bağlılık, teslimiyet, takva olduğundan dolayı yani kerm müslümdür diyor. Dolayısıyla Efendimiz burada bunu söyledi. Bir başka hadis-i şerifte de fe innemel kerbu kalbül mümin. Kerm müminin kalbidir buyurdu. Hatta bir başka hadis-i şerifte de yegulune el kermu innemel kermu kalbu mümin. Yani insanlar böyle üzüme kerm diyorlar. Oysa kerm müminin kalbidir. La tegulu el kermu, siz kerm demeyin diyor Efendimiz. Velakin gulu, yani bu kerm üzüm anlamına geliyor. Şarabı da çağrıştırıyor ya. Şöyle deyin dedi efendim. El aynebu. Aynep deyin. Yaş üzüm anlamına geliyor. Ya da böyle habletu ya da böyle asma, böyle üzüm asması, bunu söyleyin dedi. Dolayısıyla üç tane aynı anlama gelen bir isim var. Üzümü ifade ediyor. Yaş üzümdü, üzüm asmasıydı. Bir de şarabı çağrıştıran. Dolayısıyla Efendimiz şarabı çağrıştıran demeyin diyor. O ker biraz da cömertlik, kerimden geliyor. Yani o üzümden şarap yapıldığı zaman şarabı içen ne oluyor? Aklı kafasında değil. <laughs> Bol bol cömert olduğundan dolayı böyle, çünkü aklı yerinde olmadığından dolayı her şeyi veriyor. Ondan kerim de demişler. Ama iş ne olursa olsun böyle olumsuzluğu çağrıştıran bir kelimeyi kullanmamamız gerektiğini bize Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ifade ediyor. Şimdi bugüne geldiğimiz zaman, yani bu Efendimizin zamanında yaşanan bir hadiseydi. Şimdi bugün biz de çocuklarımıza hitap ederken diyelim kızacağız, bir şey söyleyeceğiz. Yani örnek olarak söylüyorum. İşte Allah belanı versin. Bu denmez. Ama Allah belanı vermesin. Ya bu bir duadır ama yine bela içerisinde var. Yani Allah hayrını versin. Yine kızıyoruz diyelim, hıncımızı alıyoruz diyelim böyle. Yani öfkemizi yeniyoruz ama hani bir dua var. Dolayısıyla yani konuştuğumuz zaman, bir şeyi anlatırken, öfkelendiğimiz zaman da ya da eşyanın isimlerini zikrettiğimiz zaman da böyle akla olumsuzluk, haram, çirkin, günah olan şeylerin gelmemesine dikkat etmek lazım. Eş anlamlı iki kelime varsa orada böyle daha hayırlı, daha iyi, güzel mana ifade eden sözcüğü söylememiz gerekir. Peki bunları böyle yaptığımız zaman ne olur? Konuşmamızda Kur'an'a göre olur, konuşmamızda İslam'a göre olur, konuşmamızda nebevi sünnete, Peygamber Efendimizin yaşayışına göre olmuş olur. Bunlardan sevap var mıdır? Elbette vardır.
Müslümanın Kur'an'a uygun, sünnete uygun bütün davranışları, konuşmaları sevaptır. Haram ve günahlardan büyük olsun, küçük olsun uzak kalması yine sevaptır. Hatta Müslüman mümince, Müslümanca bir hayat yaşama gayretinde olduğu zaman uykusu bile ibadettir, sevaptır. Yemesi, içmesi bile ibadettir, sevaptır. Yolda efendim insanlara zarar verebilecek bir taştı, efendim camdı, çiviydi, demirdi, şuydu, buydu. Böyle zarar verecek şeyler alıp bir kenara koyması da bu da nedir? Bu da bir ibadettir, bu da bir sevaptır. Hatta imandan bir parça bir sevaptır. Dolayısıyla Müslüman için boş yok elhamdülillah. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi, konuşmamızı, oturmamızı, kalkmamızı, gecemizi, gündüzümüzü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünnetine, ahlakına, İslam'ı yaşamasına göre uyduran kullarından eylesin.